Evet. Ben kimim? Kral. Değilim. Ben kimim? Meclis başkanı değilim. Ben kimim? Pazarcı değilim ama pazarcıları kontrol eden zabıtayım. Ben bir belediye görevlisiyim. Benim ismim ne? Agora nomos. Agora, agora nomos, yasa ve düzen demek. Aslında buradaki yasanın takipçisi ve aynı zamanda buradaki düzenin takipçisiyim. Yani bir nevi zabıta. Peki benim buradaki görevim ne? Hem bu agora alanının düzeni, hem bu agora alanının güvenliği, aynı zamanda düzen sadece hani dirlik düzen anlamındaki düzen değil, aynı zamanda tezgahların düzeni. Yani herhangi bir tezgah herhangi bir yerde olmasın. Ama onun dışında ben aynı zamanda fiyatları da kontrol ediyorum. Çünkü özellikle temel gıda ürünleri çok önemli. İşte balıktı, etti, buğdaydı vesaire. Bu çok önemli ama aynı zamanda satıcıların alıcıları, alıcıların satıcıları da kandırmadığından emin oluyorum. Bundan nasıl emin oluyorum? Orada o alışverişi kontrol ediyorum. Çünkü genelde burada oturuyor muyum? Her zaman burada oturmuyorum. Ama burada gördüğünüz gibi tırnak içinde tahtımla aslında bu düzenin ve bu yasanın koruyucusu olduğumu biliyorum. Çünkü insanlar beni görüyorlar. Bazen burada görüyorlar, bazen de bir dükkanın önünde görüyorlar. Çünkü ben aynı zamanda tartıları da kontrol ediyorum. Aynı zamanda ölçülerin normlara uygun olup olmadığını da kontrol ediyorum. Dolayısıyla Yunan kentlerinde, daha sonra Roma kentlerinde de böyle bir görev var. O görevi icra eden arkadaş da işte tam burada oturuyor.